Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugünkü konumuz ikinci dereceden denklemler. Denklemde kullanacağımız A, B, C birer reel sayı ve A sıfırdan farklı olmak üzere ax kare artı bx artı c eşittir 0 biçimdeki denklemlere ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem denir. Bu denklemi sağlayan x değerlerine denklemin kökleri, köklerin oluşturduğu kümeye çözüm kümesi denir. İlk örneğimiz x kare artı 3x eksi 10 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Size verilen denklem çarpanlara ayrılabiliyorsa en kolayı denklemi çarpanlara ayırıp köklerini bulmaktır. Çarpınca x kare yapan sayılar x ile x. Çarpınca eksi 10 yapan sayılar artı 5 ile eksi 2. Çarpımlara x kareyi verdi, çarpımlara eksi 10'u verdi. Ortayı sağlatırken çapraz çarpıyorsunuz. Şu ikisini çarptığınız zaman 5x, bu ikisini çarptığınız zaman eksi 2x, bu ikisinin toplamı sevgili arkadaşlar 3x. Ortanca terimi de elde ettiğimize göre doğru şekilde çarpanlara ayırdık. Ortayı sağlatırken çapraz yapıyoruz. Fakat çarpanlar ayrılmış halini yazarken karşılıklı yazıyoruz. X artı 5 çarpı x eksi 2 eşittir 0. İki sayının çarpımı 0 olduğuna göre bunları teker teker 0 eşitliyoruz. X artı 5 eşittir 0. X eksi 2 eşittir 0. Artı 5 eşitliğinin diğer tarafına eksi 5 geçer. Birinci kökümüz eksi 5. Eksi 2 diğer tarafa artı 2 geçer. Bu denklemin çözüm kümesi sevgili arkadaşlar eksi 5 ile 2 sayılarıdır. Yeni sorumuz 3x kare artı x eksi 4 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulunuz. Arkadaşlar çarpınca 3x kare yapan sayılar 3x ile x. Çarptığınız zaman eksi 4'ü veren sayılar artı 4 ile eksi 1. 3x kareyi sağlattık. Eksi 4'ü sağlattık. Şimdi çapraz çarpıyoruz. Şu ikisini çarptığımız zaman 4x. Bu ikisini çarptığımız zaman eksi 3x. Bu ikisinin toplamı x. Ortanca terimde sağlattığına göre karşılıklı yazıyoruz. 3x artı 4 çarpı x eksi 1 eşittir 0. İki sayının çarpımı 0 eşitse çarpanları teker teker 0 eşitliyoruz. 3x artı 4'ü 0 eşitleyeceğiz. X eksi 1'i 0 eşitleyeceğiz. Eksi 1 diğer tarafa artı 1 geçer. Bu denklemin köklerinden biri 1'dir. Artı 4 karşı eksi 4 geçer. 3x eşittir eksi 4. Bir diğer kökümüzde çarpma olan 3'te karşıya bölme geçince diğer kökümüzde eksi 4 bölü 3 olur. O halde bu denklemin çözüm kümesi eksi 4 bölü 3 ve 1 değerleridir arkadaşlar.
İkinci derece denklemlerde eğer kökler soruluyorsa bütün soruların çözümünü rahatlıkla bulabileceğimiz bir yöntem var. Bu da kök bulma yöntemimiz diskriminant. İkinci derece denklemlerde diskriminant ya da delta diye adlandırdığımız değer b kare eksi 4ac'dir. Verilen denklemde diskriminant değerini hesapladıktan sonra diskriminantın işaretine göre yorum yapma şansımız var. Diskriminant sıfırdan büyükse bu denklemin iki farklı reel kökü vardır arkadaşlar. Bu köklerden birincisi eksi b artı karekök delta bölü 2a'dır. Diğeri de bunun eşleniğidir arkadaşlar. Eksi b eksi karekök delta bölü 2a'dır. Eğer deltamız sıfıra eşitse sadece birinci durumu öğrendiğinizde ikinci ve üçüncü durum kendiliğinden ortaya çıkar. Birinci formüldeki delta'nın yerine sıfır yazacak olursak x1 kökümüz eksi b bölü 2a olur. Delta gider. X2 kökünde delta'nın yerine 0 yazacak olursak yine eksi b bölü 2a olur. Oradan da görüyoruz ki birinci kökle ikinci kök eşit. Eğer delta 0 eşitse 2 eşit kök vardır. Arkadaşlar ikinci derece denklemlerde çakışık kök, katlı kök, tam kare ya da çözüm kümesi bir elemanlı. Bu cümlelerden herhangi biriyle karşılaştığınızda diskriminant değerini 0 almalısınız. Karşınıza gelen ikinci derece denklemi diskriminant değeri sıfırdan küçükse bu denklemin reel kökü yoktur. Reel kökün olmadığı yerde de arkadaşlar karmaşık kök başlar. Karmaşık kök diğer videomuzun konu anlatımında olacak. Şimdi diskriminant yardımıyla çözeceğimiz bir örnek x kare eksi 10x artı 13 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesini bulmamız isteniyor. Diskriminant olduğunu nasıl fark edeceğiz? Çarptığımızda artı 13'ü, topladığımızda eksi 10'u veren sayıları bulamıyoruz. O yüzden bu denklemin diskriminant değerine bakmalıyız sevgili arkadaşlar. Bu denklemde a katsayımız 1, b katsayımız eksi 10, c katsayımız sevgili gençler 13'tür. Diskriminant değerimiz sevgili arkadaşlar b kare eksi 4ac. B'miz eksi 10 olduğu için eksi 10'un karesi 4 çarpı a'mız 1, c'miz 13'tür. Sevgili gençler 100 eksi 52'den diskriminant değerimiz 48 bulunur. Diskriminant değerimiz sıfırdan büyük olduğuna göre bu denklemin iki tane reel kökü olacak. Birinci kök formülünü hatırlayalım. Eksi b artı karekök delta bölü 2a'ydı arkadaşlarım. B'miz eksi 10'du. Ön eksik gelince artı 10. Diskriminantımız arkadaşlar kök 48. A'mız 1 olduğu için 2 kere 1'den 2.
Kök 48 sayısını hatırlayacağınız üzere 48 16 çarpı 3'tü. 16 kere 4 çıkacağı için 4 kök 3 olur. 10 artı 4 kök 3 bölü 2. Arkadaşlar 10'un yarısı 5, 4 kök 3'ün yarısı 2 kök 3. Bu denklemin birinci kökü x1 eşittir 5 artı 2 kök 3 olur. Diğer kökte bu kökü bulduktan sonra köklü ifade işaret değiştirir. Yani eşleniği olur. 5 eksi 2 kök 3 de bu denklemin diğer kökü olur. O halde bu denklemin çözüm kümesi arkadaşlar 5 artı 2 kök 3 ve 5 eksi 2 kök 3 olarak bulunur. Şimdi yine diskriminant kullanarak çözebileceğimiz bir soru. X kare artı 4x artı 3 eksi k eşittir 0 denkleminin reel sayılardaki çözüm kümesi boş küme olduğuna göre k'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bir denklemde kök var mı yok mu, varsa kaç tane olduğunu belirleyen diskriminanttı. Çözüm kümesi boş küme olduğuna göre denklemin diskriminant değeri sıfırdan ne olacak? Küçük olacak. B kare eksi 4ac diskriminant formülüydü. Sıfırdan küçük olacak. B değerimiz 4'tür. 4'ün karesi 16. 4 çarpı A'mız 1. C değerimiz de 3 eksi K. Sıfırdan küçük. 16 4 kere 3 eksi 12. Eksi 4 içeriye atınca artı 4K küçüktür 0. 16 12 çıkınca 4 artı 4K sıfırdan küçük olacak. Artı 4 eşitliğin diğer tarafına eksi 4 geçecek. 4K küçüktür eksi 4. K küçüktür eksi 1. K'nın alacağı değerler arkadaşlar bu bir sayı doğrusuysa eksi 1'den önceki bütün değerler, K en büyük olacak olduğuna göre eksi 1'in gerisindeki en büyük tam sayı eksi 2'dir. Aradığımız cevap eksi 2 olarak bulunur. İkinci derece denklemlerin en önemli kısmına geldik. Kök katsayı bağıntıları. Arkadaşlar ikinci derece denklemlerde birinci kökümüz eksi b artı karekök delta bölü 2a idi. İkinci kökümüz de eksi b eksi karekök delta bölü 2a idi. Bir denklemin köklerini hiç bulmadan kökler toplamı hakkında ve kökler çarpımı hakkında fikir sahibi olabiliriz. Bu denklemin köklerini taraf tarafa topladığımızda x1 artı x2 toplayacağımız rasyonel sayıların paydaları aynı olduğu için ortak payda olan 2a yazıyoruz. Artı kök delta ile eksi kök delta toplayınca gidiyor. Eksi b eksi b daha eksi 2b. İkiler birbirini götürünce eksi b bölü a karşımıza gelen bu ikinci derece denklemin kökler toplamı oluyor. Aynı şekilde kökler çarpımına bakalım. Birinci kökümüz eksi b artı karekök delta bölü 2a. İkinci kökümüz de eksi b eksi karekök delta bölü 2a. Birinci kökle ikinci kökü taraf tarafa çarptığımızda 2a ile 2a çarpınca 4a kare, eksi b ile eksi b çarpınca artı b kare, artı kök delta ile eksi kök delta'yı çarpınca eksi delta. Bu iki terim birbirinin eşleniği olduğu için sevgili gençler bunları sadece bu şekilde çarpmanız yeterli. Delta'nın formülünü hatırlayalım. B kare eksi 4ac idi. B kare eksi delta'nın yerine b kare eksi 4ac Bölü 4a kare yazıyorum. B kareden b kare çıkınca birbirini götürür. Eksi 4ac x ile çarparsam 4ac bölü 4a kare. 4'ler ve a'ların birer tanesi giderse c bölü a bulunur. Demek ki ikinci derece denklemlerde kökler çarpımı arkadaşlar c bölü a olarak bulunur. Buradan elde ettiğimiz formülleri toparlayacak olursak ikinci derece bir denklemde kökler toplamımız eksi b bölü a, kökler çarpımız c bölü a, köklerin farkı arkadaşlar, kökler farkına mutlak atıyoruz. Hangi kökün diğerinden çıktığını bilemediğimiz için kök delta bölü mutlak a formülüyle bulunur. Şimdi kökler toplamı ile ilgili bir örnek yapalım. X kare eksi parantezinde a eksi 1 çarpı x eksi 64 eşittir 0. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Kökler arasında x1 eşittir x2'nin karesi bağıntısı varsa a kaçtır? Karşımıza gelen bu ikinci derece denklemde baş katsayımız 1, sabit terimimiz de eksi 64. Baş katsayı ve sabit terim verildiği için kökler çarpımı şuradan hatırlayacağınız gibi c bölü a'ydı. C'miz eksi 64, a'mız da 1 olduğu için eksi 64 bölü 1'den eksi 64 yapar. Soruda x1 gördüğümüz her yere x2'nin karesini yazabilirmişiz. x2'nin karesi çarpı x2 eksi 64. x2'nin kübü eksi 64. x2'nin kübü eksi 4'ün kübüdür. Arkadaşlar kuvvetlerimiz aynıysa tabanlar da aynıdır. x2 eşittir eksi 4'tür. x2 eşittir eksi 4 olduğuna göre şu formülde x2'nin yerine eksi 4 yazacak olursak x2'nin karesi yani eksi 4'ün karesi x1 eşitti. O zaman x1'imiz de 16 gelir. Arkadaşlar x1'imiz 16, x2'miz eksi 4 olduğuna göre kökler toplamı yani x1 artı x2 16 ile eksi 4'ün toplamından 12 idi. İkinci derece denklemlerde kökler toplamını eksi b bölü a ile buluyorduk. Bu değer eksi b bölü a'ya eşittir. Denklemin b'si eksi parantezinde a eksi 1. Formülden gelen bir eksilik var. Bir de b'nin önünde eksilik var. Onlar birbirini götürür. A eksi 1 bölü baş katsayımız 1 eşittir 12. Payda 1 ise yazmaya gerek yok. Eksi 1 eşitliğin diğer tarafına geçerse a eşittir 13 olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Yeni bir sorumuz. X kare eksi 4x artı m eksi 2 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. 2x1 eksi x2 14 olduğuna göre m değeri kaçtır? Bu soruda baş katsayımızın 1 olduğunu, ortanca terim olan b'nin de eksi 4 olduğunu biliyoruz. B ve a verildiğine göre soruyu çözmeye kökler toplamından başlıyoruz. X1 artı x2 eksi b bölü a, b'mizin değeri eksi 4. Bir de sorudan eksilik geliyor 4. A'mız 1'den kökler toplamımız 4.
2x1 eksi x2'nin de 14 eşit olduğu soruda verilmişti. Taraf tarafa topladığımızda eksi x2 ile artı x2 gider. 3x1 14 ile 4'ün toplamından 18, x1 eşittir 6. Buradan sonra m'i bulabileceğiniz iki farklı yol var. 6 bir kök olduğuna göre x değerlerinin yerine 6 yazıp m'i bulabilirsiniz. Ya da kökler toplamımız 4'tü. X1 değerimiz 6 ise kökler toplamının 4 yapması için x2 değerinin eksi 2 olması gerekir. Kökler çarpımımız da c bölü a'ydı. Bir kökümüz 6, bir kökümüz eksi 2 ise eksi 12 olur. Formüle göre c'miz m eksi 2, baş katsayımız 1. M eksi 2'nin 1'e bölümü eksi 12'yi verir. Eksi 2 karşıya artı 2 geçerse m eşittir eksi 10 bulunur sevgili gençler. Şimdi bu konuyla ilgili görebileceğimiz güzel örneklerden bir tanesine bakalım. Soruyu okuyalım. Ax kare artı bx artı c eşittir 0. Denkleminin kökleri toplamı 5'miş. A çarpı 2x eksi 1'in karesi b çarpı 2x eksi 1 artı c eşittir 0. Denkleminin kökler toplamı nedir? Arkadaşlar buradaki 2x eksi 1'lere büyük A dönüşümü yapsak. A çarpı A kare B çarpı A artı C eşittir 0 bu denklemimiz olur. Arkadaşlar bu denklemin kökler toplamı, şu denklemin kökler toplamı x1 artı x2 5'miş. Bu denklemin kökler toplamı da 2x1 eksi 1 artı 2x2 eksi 1. Bu denklemin kökler toplamı da eksi b bölü a yapacak. Oradan da kaç gelecek? 5. 2x1 artı 2x2 eksi 1 eksi 1 daha eksi 2 eşittir 5. 2 tane x1 artı x2 7. X1 artı x2 7 bölü 2. Şu elde ettiğimiz yeni denklemin kökler toplamı sevgili gençler 7 bölü 2 olarak bulunur. Şu anda yapacağımız işlem ikinci derece denklemleri tersten yorumlamak. Şu ana kadar yaptığımız işlemlerde elimizde bir denklem vardı. O denklemin köklerini bulmaya çalışıyorduk. Şimdi ise denklemin kökleri verilecek. Köklere uygun denkleme uydurmaya çalışacağız. İkinci dereceden bir denklemin kökleri x1 ve x2 olmak üzere size x1 ve x2 kökünü verip denklemi sormamız istendiğinde verilen kökleri toplayacaksınız. T'miz x1 artı x2'dir. Yani T'miz kökler toplamı. Ç'miz ise x1 çarpı x2 kökler çarpımı. X kare eksi tx artı ç eşittir 0'da kurmaya çalıştığımız denklemdir.
Bu konuyla ilgili güzel bir örnekle başlayalım. Köklerinden biri x1 eşittir kök 5 eksi 3 olan sorunun en önemli cümlesi bu. Rasyonel katsayılı ikinci derece denklemi kurunuz. Sevgili arkadaşlar, burada x1 kökümüz kök 5 eksi 3'müş. Önce köksüz kısmı yazacak olursak eksi 3 artı kök 5. İkinci köke gelelim. Rasyonel katsayılı denklemlerde verilen kökler birbirinin eşleniği olmalıdır. Eşleniği kısmında köklü kısım işaret değiştirir. Köksüz kısım aynı olarak kalır. X2 kökümüz şu ifadenin eşleniği olacağı için eksi 3 eksi kök 5 olur. Formülümüze dönecek olursak t'miz size verdiğimiz köklerin toplamı. Eksi 3 ile eksi 3 toplarsak eksi 6, artı kök 5 ile eksi kök 5 toplayınca gider. Şimdi bu kökleri çarpacağız. Eksi 3 ile eksi 3 çarparsak 9. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Kök 5 ile kök 5'in çarpımından 5. 9 eksi 5'ten 4. Formülümüz x kare eksi tx artı ç eşittir 0'dı. X kare sorudan gelen bir eksilik var. Bir de t'den gelen eksilik var. Artı 6x. Ç'miz de artı 4'tü. Artı 4 eşittir 0. İşte aranan denklem bu olur arkadaşlar. Şimdi sınavlarda çokça çıkan, üniversite sınavında da benzerleri çıkmış sorulardan bir tanesine geldik. X kare eksi 2x eksi 4 eşittir 0 denkleminin köklerinin 3 katının 1 eksiğini kök kabul eden ikinci derece denklemi kurunuz. Arkadaşlar x kare eksi 2x eksi 4 şöyle bir denklem. Bu denklemin kökleri kolaylıkla çarpanlara ayrılmıyor. Zaten oradan yapmayacağız. Bu denklemin kökleri x1 ve x2 olsun. Kurmaya çalıştığımız denklemde x kare eksi tx artı ç eşittir 0 olsun. Kuracağımız denklemin kökleri ilk denklemin köklerinin 3 katının 1 eksiğiymiş. Yani bunun birinci kökü 3x1 eksi 1. Bunun bir diğer kökü de 3x2 eksi 1 olur. T'miz bu denklemi oluşturan kökler toplamı olduğuna göre 3x1 eksi 1 artı 3x2 eksi 1. Her ikisinde şunda ve şunda 3 ortak olduğu için 3 parantezinde x1 artı x2 eksi 1 eksi 1 daha eksi 2. Bu denklemin kökler toplamı arkadaşlar. Şu denklemin kökler toplamı eksi b bölü a formülünden 2 olarak bulunur. Buraya 2 yazacak olursak 3 kere 2 6, 6 eksi 2'den 4'tür. Ç'miz ise bu denklemin ç'si bu denklemi oluşturan köklerin çarpımıdır. 3x1 eksi 1 ile 3x2 eksi 1'in çarpımıdır. 3'ü dağıttığım zaman 9x1 x2, 3x1'i dağıtınca eksi 3x1, bunu dağıtınca eksi 3x2, eksi 1 eksi 1 çarpınca artı 1. Arkadaşlar kökler çarpımımız, bu denklemin kökler çarpımı C bölü A formülünden eksi 4 olarak bulunur. Eksi 4 ile 9'u çarpınca eksi 36. X1 artı x2'miz eksi 4'tü. Burayı eksi 3 parantezine alırsak artı 12 artı 1. Eksi 36 ile artı 13 topladığımız zaman sevgili arkadaşlar 23. Tabii ki eksi 23 olacak. O zaman kurmaya çalıştığımız denklem x kare, t'mizi 4 bulmuştuk. Eksi 4x. C'miz eksi 23 gelmişti. Eksi 23 eşittir 0. Bu oluşan denklemin kökleri şu ilk denklemin köklerinin 3 katının bir eksiğidir. Bu konuyla ilgili karşımıza çıkabilecek birazcık zor, dikkat gerektiren sorulardan birine geldik. X kare eksi 4x artı 1 eşittir 0. Bu denklemin bir kökü A, bir kökü B. Sizden yeni bir denklem kurmanızı istiyoruz ve bu denklemin kökleri a üzeri 4 artı a üzeri eksi 4 ve b üzeri 4 artı b üzeri eksi 4 arkadaşlar. Sevgili gençler, bu denklemin kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4. Bu denklemin kökler çarpımı 1'dir. B'yi buradan yalnız bırakırsanız 1 bölü a olur. Yani b eşittir a üzeri eksi 1 olur. A üzeri eksi 4 de b üzeri 4'e eşit olur. Yani bu denklemin bir kökü a üzeri 4 artı b üzeri 4'tür. Aynı şekilde eksiliği karşıya atacak olursanız b üzeri eksi 4 de a üzeri 4'e eşit olur. B üzeri 4 artı a üzeri 4. Şunu fark ettik. Oluşturacağımız denklemin birinci kökü de ikinci kökü de aynıymış. O zaman kökünün bir tanesini bulmamız yeterli. Arkadaşlar a artı b eşittir 4'tü. Eşitliğin her iki tarafının karesini alalım. A kare artı 2ab artı b kare eşittir 16. Sevgili gençlerim, a çarpı b 1'di. 2ab 2 yapar. Karşıya attığımızda a kare artı b kare eşittir 14 olur. Tekrar parantez karesi alalım. Sol tarafında sağ tarafında karesini alalım. A üzeri 4 artı 2 a kare b kare artı b üzeri 4 196'dır. A çarpı B 1 ise a kare b kare de 1'dir. Burası da 2'dir. A üzeri 4 artı B üzeri 4 196'dan 2 çıkarsa 192'dir. Bu denklemin her iki kökü de 192 olduğuna göre o zaman bu denklem 192'nin parantez karesini vermesi için x eksi 192'nin parantez karesi eşittir 0 olarak bulunur sevgili gençler. Şimdi konunun kapanışına geldik. İkinci dereceye dönüştürülebilen denklemler. Karşınıza gelen denklem ikinci dereceden daha büyük bir denklemse veya köklü ya da mutlak değerli denklemse o denkleme uygun dönüşümler başka harfe geçerek o soruyu ikinci derece denklemlere dönüştürüp soruyu bitireceğiz. Sevgili arkadaşlarım, ilk sorumuz x kare eksi 4x'in parantez karesi eksi 2 çarpı x kare eksi 4x eksi 15. Bu denkleme bakıldığı zaman x karenin karesini aldığımız için 4. dereceden bir denklemdir. Biz bunu ikinci dereceye benzeteceğiz. X kare eksi 4x'e k diyelim. X kare eksi 4x'e k dersek k kare eksi 2k eksi 15 eşittir 0.
Arkadaşlar bu denklemi çarpanlara ayıralım. K'ya k, eksi 5'e artı 3. O zaman bakın ortaya da kontrol edelim. Çarptığımız zaman eksi 5k, çarptığımız zaman 3k, toplamları eksi 2k'yı verdiği için ortayı da tutturduk. Yazarken karşılıklı çarpanları ayıracağız. K eksi 5 çarpı k artı 3 eşittir 0. K'nın yerine değeri olan x kare eksi 4x eksi 5. Buradaki k'nın yerine x kare eksi 4x artı 3 eşittir 0 diyorum. Artık alıştık. Burayı çarpanlara ayırıyorum. X'e x eksi 5'e artı 1. Çarpınca eksi 5 toplayınca 4 oldu. X'e x eksi 3'e eksi 1. Çarpanlara ayırmış hali x eksi 5 çarpı x artı 1 birincinin çarpanlara ayırmış hali, ikincinin çarpanlara ayırmış hali x eksi 3 çarpı x eksi 1 eşittir 0. Her birini teker teker 0 eşleyince x eksi 5'teki eksi 5 karşı artı 5 geçer. Bir kökümüz 5. X artı 1'i 0 eşleyince artı 1 karşı eksi 1 geçer. Bir kökümüz eksi 1. X eksi 3 0 eşleyince eksi 3 karşı artı 3 geçer. Bir kökümüz 3. X eksi 1 0 eşleyince son kökümüz de 1. Bu denklemin çözüm kümesi arkadaşlar eksi 1, artı 1, 3 ve 5 sayılarıdır. Sevgili gençler, bir köklü denklem, bu denklemin çözüm kümesini bulacağız. Köklü denklemleri çözerken köklü ifade bir tane ise köklü ifadeyi eşitliğin herhangi bir tarafında tek başına bırakıp parantez karesine almalısınız. Şu anki sorumuzda olduğu gibi köklü ifade iki tane ise her iki tarafın parantez karesini alıp kökü bir tane indirmeniz gerekir. Daha sonra da bir önceki anlattığımı yapacağız arkadaşlar. X artı 3'ün karekökü eksi x eksi 3'ün karekökü 2. Eşitliğin her iki tarafının parantez karesini alalım. Birincinin karesini aldım. Kök kalkar x artı 3. İkincinin karesini aldım. X eksi 3. Aradaki işaret eksi olduğu için 2 çarpı birinci ile ikinciyi çarpacağız. X ile x'i çarpınca x kare, eksi 3 ile artı 3 çarpınca eksi 9. 2'nin karesinden 4. Sevgili gençler, eksi 3 ile artı 3 birbirini götürdü. X x daha 2x artı 4 eşitliğin bu tarafına eksi 4 gelir. 2x eksi 4. Şu köklü ifadeyi eşitliğin diğer tarafına atıyorum. Önünde eksi vardı. 2 çarpı x kare eksi 9. Soldaki ve sağdaki sayıların hepsini 2'ye böldüğüm zaman 2'ye böldüm x eksi 2, 2'ye böldüm x kare eksi 9. Köklü ifadeyi bir tane indirdik. Karesini alıyoruz. X kare eksi 4x artı 4. Karesini aldığım zaman x kare eksi 9. X kare değişkenleri birbirini götürür. Eksi 4x diğer tarafa artı 4x gelir.
Eksi 9 bu tarafa artı 9 gelir 13. X eşittir 13 bölü 4. Bu denklemin çözüm kümesi arkadaşlar. Köklü denklemlerde dikkat etmeniz gereken bir detay var. Bu bulduğunuz kökü ilk denklemde yerine yazıyorsunuz. Eğer bulduğunuz kök denklemi sağlamazsa sahte kök olur arkadaşlar. 13 bölü 4'ü denklemde yerine yazınca sağlıyor. O yüzden bu denklemin çözüm kümesi 13 bölü 4. Konumuzun kapanışını simetrik kökle bitiriyoruz. İkinci derece denklemlerde birinci kökünüz m değeri, ikinci kökünüz onun zıt işaretlisi eksi m ise biz bu tür köklere simetrik kök diyoruz. Bir denklemin simetrik kök olabilmesi için ax kare artı bx artı c eşittir 0 denkleminde b'nin 0 olması gerekir. Ayrıyeten a ile c'nin çarpımlarının negatif olması gerekir sevgili arkadaşlar.